Efendim burası yapılan çalışmalar sonrası tekrar altın boynuz olan Haliç'in bir semti. Ayvansaray. Önce ekibimize dahil oyuncumuz hazırlanmaya başladı. Balon satıcısı. Balon satıcısı rolündeki oyuncumuz müşteriyi, pardon, şakazedemizi beklerken bizimki elinde bir tasma, tasmanın ucunda boncuk, diğer elinde bir baston, gözünde sözde görmüyor ya, siyah bir gözlük. Hadi buyurun. Ya kardeş, yahu arkadaş, iyi güzel, buraya kadar çok iyi anladık. Fakat şu tarafını anlamadık. Şayet görmüyorsan kolundaki kollukta niye sağır ve dilsiz yazıyor?
Beyefendi, beyefendi. Ya ağaçların olduğu yere girmek istemiyorum da balonla. Şuraya bir balon sattım da. Bir tutar mısınız şunları bir iki dakika? Şurada birine vereceğim şunu. Şunları bir iki dakika bir zahmet.
Şakazedemiz Halit Bey geliyor ve balonları teslim alıyor. Efendim buyurun, şakamız da başlıyor.
Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun? Ya kafayı mı yedin ya?
Abi buraya nereden gidilir ben?
Nereye?
Şu şeye. Evin önüne. Şuradan.
Direkt.
Görmüyorum be abi.
Köpeğin bilmiyor mu?
Köpeğim biliyor. Onu anlatıver. Gel oğlum. Anlatıver abi. O bilir, dinler.
Anlıyor mu?
Anlar abi. Söyle, tarif et abi. Nereden gideceğimizi. Söyle abi.
Bak direkt git direkt.
Ona söyle. Gel oğlum. Gel.
Hadi ne bunu?
Gel in, boncuk in.
Boncuk.
Otur otur otur. Ha, boncuğa tarif et abi.
Boncuk. Bak.
Bak bak boncuk bak oğlum. Bak. Bak abi anlatıyor sana.
Ya of ya.
Ha. Krakir göster abi, anlar o. Göster abi, anlar o. Göster abi, anlar o. Anlar.
Bak.
Ha.
Boncuk.
Ha.
Bak buradan direkt git.
Göster, oradan göster. Neredeyse şey var. Oradan evet. Neredeyse şeyslerde buradayız da. Oradan da.
Bak şu an ya bir de
Şöyle gel be abi. Şöyle. Gel. Otur. Gel. Gel. Dur oğlum boncuk bak anlatıyor abi sana anlatıyor. Bak anlatıyor. Şöyle göster, anlar o, dinler abi. İsmi Boncuk.
Boncuk. Şu an bir şeyin Balat'tayız.
Evet.
Ee, Bu yoldan direkt gittiğin zaman
Göster be abiciğim, biz görmüyoruz, sen ona göster.
ona göre Boncuk baksana. Ee, direkt. Direkt gideceksin yani. Direkt Eminönü'ne varırsın yani.
Gösterdin mi? Kağıdı gösterdin mi abi?
Bak Boncuk.
Ha bak bak oğlum bak abi gösteriyor bak.
Bak Boncuk. Boncuk.
Bak bak bak.
Bak burası.
Ha tamam oradan.
Buraya direkt gittiğin zaman Eminönü'ne varırsın. Un kapandan sonra Eminönü.
Evet anlat abi. Bak bak ondan sonra nereden geçeceğiz abi?
Tamam mı?
Hangi köprüden geçeceğiz?
Ee, Unkapanı Köprüsü var.
Ona söyle abi, bana ne söylüyorsun abi, ben ne anlarım abi. Bak bak dinliyor seni, bak gördün mü?
Boncuk.
Bak bak.
Bak.
Ha.
Bakmıyor ki bana.
E bak bak oğlum abine bak. Bak söylesin.
Bak. Bak.
Bana bak desin abi ya.
Sıcak mı burası?
Isırmaz ısırmaz hayatta. O anlar.
Boncuk.
Bak bak boncuk.
Boncuk bak. Ee, Unkapanı Köprüsü var.
Evet.
Unkapan. Biliyor musun?
Gördün mü?
Unkapan. Ha, oradan direkt gittiğin zaman Eminönü'ne varırsın. Ha.
Anladı mı?
Ağzı açtı.
Neye açtı?
Ne bileyim ben.
Anladı demek ki.
O da oradan e,
Çok iyi tarif ettin abi, sağ ol. Şeyi köprüden nasıl geçeceğiz? Köprüden sonra nereye gideceğiz?
altında şey köprünün altından gideceksin.
Evet. Ya, bak söylesene abicim bana ne?
Orada söylüyorum ona bak anlam bakmıyor, sağa sola bakıyor.
E, ben, ben bana ne söylüyorsun abicim sen de ya? Ben gör, zaten görmüyorum abi.
Ama ona söylüyor, bakmıyor. Boncuk. Ya bu nereye gitti ya?
Kim? Baloncu mu?
Boncuk, aa.
Ha. Bak, bak gördün mü?
Boncuk.
Bak bak abi üstüne gösteriyor abi bak.
Bak.
Ha. Hangi köprüden geçecek?
Boncuk.
O köprünün ismini söylesene.
Unkapan, Unkapan Köprüsü.
Bak Boncuk. Bak oğlum bak abiye bak.
Bak, he.
Ha bak.
Unkapan Köprüsü'nün, bu Unkapan Köprüsü'nden geç.
Evet.
Altından yani. Tamam, Unkapan Köprüsü'nün altından geç. Direkt Eminönü'ne varırsın.
Ondan sonra abi Beşiktaş'a mı abiciğim şey pardon.
Eminönü'ne nereye gitmek sen? O da o, otobüse binmen lazım sen.
Söyle hangi söyle hangi otobüse bineceksin söyle şuna kaç numara binecek?
Tek, onu bilmiyorum işte ben. Orada Boncuk.
Söyle sen yeşilleri mi? Ha.
Boncuk. Bak. Eminönü'ne gel, tamam mı? İskele orada Beşiktaş otobüsü kalkıyor. Galiba e, yirmi sekiz olması lazım. yirmi sekiz.
Söyle ona söyle.
Tamam mı? yirmi sekiz.
Anladın mı?
Anlamıyor bak, bakmıyor ki bana.
Baksana oğlum boncuk sen, sen. Boncuk demiyor. Sen güzel boncuk demiyorsun kızlara.
Boncuk.
Ha böyle söyle bak.
Boncuk. Bak.
Arabanın numarasını söyle abi. Kaç numara?
yirmi sekiz, yirmi sekiz.
Bak boncuk abi sana anlatıyor. Duyuyor musun evladım?
Boncuk.
Ha çok güzel söyledin abi.
Anlamıyor ki.
Anlar mı abicim? Baksana oğlum buraya.
Bana bakmıyor ki. Boncuk.
İşte o durağa bak. Bak baktı sana bakıyor değil mi?
Ha bak. O iskele.
Görmüyoruz abi işte biz görmüyoruz onu anlat.
O da anla. Baksana bak. Boncuk. Boncuk bak.
Boncuk bakmıyorsan bak abi.
Boncuk. He.
Ha bak baktım abi.
Un kapının altından geçtin. Un kapan köprünün altından geçtin.
Nereden geçecek?
Direkt Eminönü'ne vardın.
Onu anlatıyorsun abi. Belki öyle.
Bakmıyor ki. Boncuk. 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 Aa, aa.
Ne ölsün abi sen niye kızıyorsun be abicim ya? Allah Allah ya.
Biz insan laf anlatıyoruz. Hayvan laf anlatacağız ya.
Nasıl?
İnsan laf anlamıyor, hayvan mı laf anlayacak?
Sen de amma adammışsın be aga ya.
Ya anlamıyor ne yapayım ben? Nerede bu ya?
Anlamıyorsun mu aga ya?
Ya anlamıyor.
İyi anlattın mı ki?
Anlattım, anlamıyor, sağa sola bakıyor.
Bak oğlum, bak abi senin yanına geldi işte, anlamak için geldi. Sen onu anlamıyorsun esas.
Kaçıyor bak, gel.
Gel, gel şuraya, gel şuraya, gel şuraya, gel şuraya, gel, otur, otur, şuraya otur, gel, otur, şuraya otur.
Ya bu nerede ya?
Kim nerede?
Baloncu kız ya.
Baloncu kızım vardı burada.
He.
Bak, tut, gel oğlum, anlat abi, hadi gözünü seveyim abicim ben. Alıver şu haritayı. Eminönü'ne, şey Eminönü'ne geldik mi? Gösterdim mi krokiyi, nereden geleceğimi?
Gösterdim.
E göster aga.
Göz... Bak, gösteriyorum, anlamıyor bu ya. Bak boncuk, boncuk.
Boncuk.
Bak kızım, kız mı erkek mi bu?
Bak. Boncuk ne demek bu abi?
Ne bileyim ben ya.
E bir bak bakalım değil mi?
Ya şeyine bakacağım ben şimdi onun.
Neyle bakacağım be abi?
Boncuk.
Ha.
Bak oğlum bak.
Aa bak. Aa.
Un kapağına geldin mi?
Bak. Aa.
O köprü altından geç. Direkt yürü, orada iskele var. Orada belediye otobüse kalkıyor. yirmi sekiz. Beşiktaş'a gidersin oradan. Aa, Allah burnunu ya. Anlamıyor.
Sen ne yapma adamsın ya?
Ben ne yapayım, al şunu ya.
Ne ne yapacaksın aga ya?
Al şunu ya.
Ne ne yapacaksın aga ya?
Anlamıyor.
Ne anlamıyorsun? Anlatamıyorum desene be aga ya. Anlatamıyorum desene.
Ya sana satar bir de sonra ya.
Ben görmüyorum diyorum sana ya bak.
Ağzına bak. Aa, sağ ve diş yazıyor da. Sen konuşuyorsun ama.
Nasıl?
Sağ ve diş yazıyor da.
Bu, yanlış mı kolluk takmışlar acaba?
Ne bileyim ben ya.
Olur mu ben körüm ya.
Ya sağ ve diş yazıyor burada.
Nerede ben de görüyor muyum abiciğim onu ya?
Git Allah aşkına al şunu ya.
Yanlış takmışlar ya.
Al şunu ya.
Hadi git git adın ne?
Halit.
Hadi anlatıver şimdi. Hadi koçum bir daha benim ben. Şöyle uzaktan anlat, belki uzaktan dinleyecekler.
Boncuk.
Evet anlat abi.
Bak. Aslında ben ya. Erkek mi diyeyim buna, kız mı diyeyim?
Kafana göre. Bakmadın ki.
Kaldır havaya bakayım.
Kalk oğlum bakayım.
Aa bu kız ya.
Kızma. O zaman Boncuk Hanım de abi.
Aa. Hanımcık. Boncuk. Bak canım. Bak güzelim.
Ha.
Kaymağım. Daha yeter mi?
Güzel. Bak, bak ne kadar güzel konuştun şimdi.
Ha gene anlamıyor.
Ne anlamıyor bak ya? Sen hiç çıldırtma beni ya. Boncuk Hanım, Boncuk Hanım.
Aa.
Boncuk, bak nasıl bakıyor Boncuk Hanım.
Ha, boncuk. Bak hayatım. Un kapan köprüsü vardır mı canım? He? O alttan geç. Orada doğru Eminönü'ne varırsın. Orada iskeleler var. He. İskele belediye otobüsüne bin yirmi sekize oradan Beşiktaş'a getirirsin amcayı. Buyurun dayı. Anladı galiba.
Hangi otobüse binecek onu söylemedin.
yirmide gidelim, yirmi sekiz.
Söyle onu söyle be abi.
Boncuk Hanım yirmi sekiz hayatım, yirmi sekiz.
yirmi, yirmi sekiz.
Anladın mı? yirmi sekiz belediye otobüsüne bin. Beşiktaş'a gidersin orada. Tamam mı canım?
Hangi kapıdan binecek?
Aa, ön kapıdan nereye gidecek ya?
E söylesene abi, hay hayvandır anlamaz belki arka kapıdan binmeye kalkar biz.
Ama bunu anladılar ama otobüste ya.
O zaman karı, şey yayan takip et otobüse bindir.
Oo! Oo!
Niye be abi?
Boncuk, boncuk. Ne yapıyorsun ya?
Ne oldu ya?
Sen gene de gelir, ne yapıyorsun ya? Oo! Nerede bu ya? Al şunu ya. Al şunu.
Aldık abi.
Ha. Hayret bir şeysin ya ha.
Kaldık burada.
Ya kal abim ben tarif ediyorum ben gitmiyor.
Boncuk boncuk dedin, koskoca boncuk hanım.
Boncuk hanım dedim, boncuk hayatım dedim, ben ne dedim. Nereden balonu niye patlattın şimdi?
Hangi balonu? Bunu mu?
Ya bir dakika ya. Oo.
Bunu bunu.
Bir dakika. Bir dakika. Ne yapıyorsun sen ya?
Hadi biz gidelim.
Evet. Gel buraya gel gel. Parayı ver.
Ha?
Balon parasını.
Ne balon parası mı?
Balon parasını ver.
Hangi balon parası?
İki tane üç tane balon patlattın ya.
Kim patlattı ya?
Sen.
Sen patlattın şimdi, ben gördüm ya.
Olur mu ya şey bak burada tel var bak.
O bizim işte şeyimiz giderken nerede tel var?
Tamam da bu ne ya?
Ne ne?
Şimdi ben kıza ne diyeceğim şimdi ben?
Kıza mı?
Ee,
Ne diyeceğim, patlattım diyeceksin.
olur mu ya parayı ver.
Ne parasını?
Parayı parayı.
İşte bundan paraları, paraları o taşır. Söyle, versin kaç lira? Baksana.
Vallahi ben bilmiyorum.
Bu yanımızın para vardır. İki milyon istesen ondan verir. Söyle. İki milyon ver bana da.
Var mıdır?
Var var.
Boncuk.
İki milyon da abim patlattı da. Abi.
Boncuk. Bak abi balon patlattı. Boncuk bakmıyor ki.
Söyle abi.
Boncuk.
Ha, abi balonu patlattı.
Boncuk bak abi balon patlattı. Bana iki milyon verir misin be? He?
İki milyon.
Nerede paran? Ben alayım.
Bak gördün mü? Burada burada da.
Boncuk nerede?
Aşağıda tasmaların altında çantası var.
Nerede?
Çaktırma tasmaların altında. Çaktırma kızar öyle. Uyanık ne yapıyorsun ya? İki milyon diyorum.
Boncuk. Boncuk Hanım.
İki tane bir milyon da öyle anlar. İki milyon.
Boncuk Hanım. İki tane bir milyon verir misin bana? Boncuk.
Şimdi niçin diye sorarsa ne diyeceksin?
Bu abi balon patlattı.
Bak balonu patlatmış.
Boncuk.
Bak iki milyon da iki milyon.
Boncuk. Boncuk.
İki milyon.
İki tane bir milyon verir misin? Boncuk. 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 Aa. Anlamıyor bu ya.
Aman be be ya. İki tane bir milyon diyorsun.
Diyorum.
Çıkar üç milyon geri ver, beş milyonu var.
Ben de parada başka gezmeye giderim ya.
Nereye bak gezme?
Bazı gezmeye giderim. üç milyon olsa verir.
Yok ya.
Tabii.
Adın neydi?
Halit.
Halit abicim. Sağ ol abi. Neredesin? Şahıs neredesin?
Buradayım.
Burada değil mi? Buradasın değil mi abi?
Buradayım.
Peki Halit abi. Ha.
He.
Peki abi. Ver, ver abine ver iki milyonu. Bak baloncu patlatmış. Kız gelecek şimdi.
Aa. Ya sen manyak mısın ya?
Ne manyak olacağım aga ya? Hadi eyvallah.
Allah'ım Allah. Gel buraya. Ya dört tane bolu patlattın ya.
He?
Dört tane bolu patlattın. Buradayım, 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 buradayım. Nereye gitme?
Nerede? Nerede?
Buradayım. Dört tane bolu patlattın. Parasını ver. Buradayım.
Dur oğlum dur.
Buraya parasını ver.
Versene boncuk dört, dört milyon.
Ha bayan geldi. Bayan bakar mısınız? Ee, dört tane bolu patlattı bu.
E nerede balonlarım? Aa.
Bak ya patlatıyor bak.
Aa, ne oldu balonlara?
Parasını vermiyor.
Ben size teslim ettim beyefendi.
Tamam parasını vermiyor.
Neyi vermiyor?
Kör parasını vermiyor.
Ama ben size teslim ettim.
Ne yapayım?
Ben bilemem ki kim patlattı. Beyefendi gitmeyin, ben bilemem kim patlattı. Ben bu balonların parasıyla geçiniyorum.
Ben nasıl patlatayım? Ben zaten görmeyen bir adam. Ben nasıl patlatayım?
E bu ne bu?
Ne bu?
Bu.
E ben balonları nereden gördüm peki?
Ne bileyim ben ya.
Ee?
Beyefendi ben bu balonların parasıyla geçiniyorum. Ben paramı isterim. Ben size teslim ettim bunu. Çıkartın verin.
Boncuk ver iki milyon rezil oluyoruz da kıza karşı ayıp oluyor de. Söyle onlar.
Boncuk. Boncuk. Güzel.
Söyle iki milyon. Bir dakika.
Boncuk Hanım.
Hı.
Bana iki milyon verir misin? Bak. Hanım gelmiş güzel bayan. Boncuk. Bak senin gibi o da güzel bak. İki milyon alabilir miyim?
İki milyon değil, tanesi bir milyon.
Ne? Ne? Ne?
Kaç tane patlattı?
Dört tane dört milyon yapar.
Dört istesen ondan. Dört istesen.
Verir, verir mi?
Verir verir. Bak şimdi. Ben sana sistemi söyleyeceğim. Elini çekeceksin oradan. Çok yavaş duracaksın. Diyeceksin ki. Boncuk bak gördün mü? Bak bak nasıl sana yanmaya başladı. Gel. Bak, tam, tam sırası. Dörtte.
Boncuk dört. Verir misin bana?
Dört. Dört.
Boncuk dört milyon. Hadi canım hadi hadi.
Hadi rezil olacağız yoksa de.
Hadi bak. Bayan rezil olacağız bak. Bak güzel bayan bak. Boncuk.
Hadi.
Vermem diyor. Kafayı kaldırdı.
Ben bilmem beyefendi, ben size teslim ettim. Ben paramı istiyorum.
Beyefendi.
Buyur abi.
Ve hanımefendi dört milyon para istiyor.
Gel bir dakika şöyle. Gel.
Ya dur.
Gel ya. Şimdi yukarıdan çaktırmadan, tamam mı?
Ha.
Ben böyle tutuyorum kardeş arkada baloncu. Boncuk rezil oluyoruz. Dört milyonu ver de gidelim be abi.
Boncuk.
Hı.
Hayatım. Şu dört milyona gidelim artık.
Hı.
Bak bayan bizi bırakmıyor. Bon, bon bakma ki ya.
Abi sen de söylemesini bilmiyorsun be abiciğim ya.
Hayatım.
Ha? Otur şöyle.
Boncuk.
Şöyle. Ha.
Boncuk. Canım.
Koçum benim. Halit dedim, Halit dedi mi?
Canım. Halit. Boncuk.
Benim adım Halit Tanışalım mı önce? Bak bu dans yapıyor adam.
Efendim.
Dans yapıyor. Benim adım Halit Tanışalım mı?
Ama bayan bekliyor.
Ben paramı isterim beyefendi, almadan gitmem.
Hadi buyur. Hadi buyur.
Ne patlatıyorsun balonu?
Ben körüm, ne yaptım biliyor muyum?
Ya ne var sallıyorsun bu? Baston yere tutulur. Havaya değil.
E ne olmuş aga? Tutma senin bu.
Ha işte bayan para istiyor.
İşte sana şimdiden bak sırtından bak.
İstiyor. Boncuk. Canım. Hayatım. Dört milyon verir misin bana? Borç borç.
Ha? Bak.
Boncuk.
Bak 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 nasıl taktım lan. Bak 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 bak.
Hadi canım.
Anlaşmaya başladım sen.
Hadi. Hadi canım.
Hadi veriver.
Hadi ya, hadi be. Dört milyon ver, şu bayanı gönlü yapalım da kızmasın. Boncuk. Bakmıyor ya.
Ya sen de be aga rezil ettin bizi be aga ya. Bir dört milyon alamadım ben.
Ne, ne konuşayım ben bunu? İngilizce mi konuşayım buna? Almanca mı konuşayım buna? Türkçe konuş.
Fransızca biliyor bu.
Ben bilmiyorum.
Öğren.
O koysun. Boncuk, hayatım, hadi dört.
Kardeş bir iskonto yapar mısınız dört yerine? İkiye, ikiye bağla şu işi, ikiye bağla şu işi.
Yapamam iskonto, zaten zamanımı kaybediyorum.
İki vereceğim.
Biraz daha vermezseniz beş milyon isteyeceğim.
Bende de hiç para yok. Tamam, bende hiç para yok.
Bak be aga.
Ben size teslim ettim beyefendi.
Tamam. Bu adam geldi patlattı.
Hangi adam ya?
Sen.
Nereden?
Burada.
Ne oradan?
Oo.
Ben size teslim ettim beyefendi.
Oh ya oh oh.
Sizden isterim paramı.
Ver parayı abi.
Hadi para para.
Verin paramı.
Bakayım. Al kardeş bir iki yüz elli.
Bir lira.
Ben bir iki yüz elli istemem.
Al.
Bir balon parası ancak o.
Yok. Sigara vereyim mi?
Ya bana nasıl görmüyorum? Ben görmüyorum ki. Al kardeş bir iki yüz elli var buradan.
Parayı nasıl görüyorsun?
Ne?
Parayı.
Bu ne?
Ee,
Göster boncuğa ne kadar bu ne bak ne diyecek. Otur. Sor bak ne kadar bu ne?
boncuk.
Bir iki yüz yedi yüz elli, iki yüz yedi yüz elli istersin.
Bak kaç bak kal kaldı eksik. Ee, iki yüz elli verir misin canım be?
İki yedi yüz elli. Benden var kaçım helal olsun sana.
Hadi be.
Ver, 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 ver.
Boncuk.
Göster parayı göstersene bak.
Boncuk. Bak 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 bak.
Bak, bak.
Bak bak yok. Bak boncuk. Aa.
Aa, aa, aa.
Evde oturmaya geldin yani. Vallahi.
Gel aslan.
Her akşam izliyorum be.
Şakacı! Şakacı ki ne şakacı! Hem yakalıyor hem de şakalıyor.
Hadi birlikte bir el sallayalım.
Nereye?
Bak oraya. Ya. Helal bir tane de buraya kaçayım. Helal. Boncuğa yok mu öpücük uyanık? Buradan. He?
Nerede boncuk?
Burada boncuk.
Nerede?
Burada arkamızda.
Hani?
Gel.
Boncuk. Boncuk gel öpeyim seni gel.